Bir saniye. Buyurunuz.
Merhaba sevgili izleyiciler, kıymetli takipçiler. Ben Rana Topatan. 15. Uluslararası Kocaeli Kitap Fuarı'nın 7. günündeyiz. Podcast Kocaeli stüdyolarındayız. Burada ilk yayınlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Şu anda çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi çocuk edebiyatı üzerine yazıyor. Aynı zamanda değerli bir meslektaşım Anıl BASILI. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum, çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Bu kadar güzel bir ortamda bulunduğum için, bu sene de yine katıldığım için oldukça heyecanlıyım ve mutluyum diyebilirim.
Podcast stüdyomuzu nasıl buldunuz?
Çok enerjik. Arkada tabii arkadaşlarım görmüyor olabilir, dinleyiciler zaten görmüyor ama arkada çok güzel bir ekip var. Çok böyle ışıltılı bir ekip var. O yüzden beni mutlu ettiğini söyleyebilirim. Çok samimi olarak.
Kocaeli Kitap Fuarı'nın müdavimlerinden biri sayılırsınız artık.
Seviyorum, çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
<laughs>
Fuarımızı bu sene nasıl buldunuz?
Yani aslında geçen senekilerden çok farklı değil gibi görünüyor. O heyecan aynı. Zaten burayı en çekici kılan noktalardan biri o. Özellikle çocukların tarafından baktığımızda çocuklarla olan iletişimi, yani fuarın dilini çok seviyorum. Onları ne kadar önemsediklerini aslında onlara çok rahatlıkla gösteriyorlar. Bu bir taşıma olabilir. Bu bir fuarda, bir standtaki bir iletişim olabilir. Çalışan ekibin onlarla kurdukları bir temas olabilir. Bunların hepsi her sene bence üstüne katarak ilerliyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Ben de Kocaeli'de ikamet ederken her sene kitap fuarına geliyordum küçükken. Şimdi de podcast stüdyolarındayım. Çok kıymetli gerçekten fuarımız.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Biz her yıl kitap fuarına özel bir tema belirliyoruz. Bu yılın teması da Anadolu Mayası. Bir yazar olarak sizin düşüncelerinizi almak isterim. Anadolu Mayası size ne ifade ediyor?
Aslında kök salmak. İlk bakışta kök, köklenmek, kök salmak. Çünkü insan olarak yetişkinlikte belki de fark ediyoruz. Çocukken kök salmak gibi bir amacımız olmuyor ama yetişkinliğe doğru artık bir aitlik hissetmek istiyoruz. Biz neredeyiz, nereye gidiyoruz, neler yapıyoruz, nasıl aslında o toprağın altına köklerimizi salıp ait hissedeceğiz bir yere. Anadolu'da tam bu noktada maya olarak da geçmişle gelecek arasında bir kök salma, kök salmaya neden olabilecek bir köprü gibi geliyor kulağa. Yani o aitliği çağrıştırıyor. Pişme, değişme, dönüşüm hepsini çağrıştırıyor diyebilirim.
Çocuk edebiyatında kültürel kimliğin edebi biçimle işlenmesi çocuğun dünyayı anlamlandırma biçimini nasıl dönüştürüyor sizce?
Şöyle, yani bizim ülkemizde genellikle çocuğu birey olarak kabul etmekte çok zorlanıyoruz. Yani çocuğa göreli kısmını çok yanlış anlıyoruz. Ya da kitap seçimlerimizde genelde onların hemen anlayabileceği kolay kitapları tercih ediyoruz. Aslında bir okur olarak araştırmaya girmiyoruz. Halbuki onlar inanılmaz araştırmaya müsait. Zaten kendi kitaplarını çoğunlukla kendileri seçmek istiyorlar.
Şöyle bir yanlış anlaşılma var aslında. Çocuk kitaplarında ve çocuğa dairli kısmında. Çocuktur anlamaz mantığıyla ilerliyoruz. Bu son derece yanlış. Yani çocuk her türlü konunun içinde bir şekilde zorunda bırakılıyor veya kendisi girmek istiyor. Çevresinden duyuyor. O yüzden kitaplarda da hayata dair her şey yer alıyor ve bir şekilde çocuklar da bunlardan etkileniyor. Yani benim çocuğum duymasın, benim çocuğum okumasın, şimdi erken diye düşünerek ilerlemenin aslında onlara çok büyük bir faydası olmadığını düşünüyorum. Mesela çok özel bir noktadan değineyim. Linç kültürü. Linç Çıkmazı isimli bir kitabım var ve ben bu kitabı yazdığımda o kadar aslında içimde öfkeyi de, mağduriyeti de, haksızlığı da yaşayarak yazdım ki bir ortaokula giden öğrencinin velisi şöyle bir şey yazmış. Anıl Bey çok kıymetli ama sizce şu anda öğrenmeleriyle linçle tanışmalarına gerek var mı? Sonraki haftalarda olan Türkiye'deki olaylar gösterdi ki aslında hepsinin ne yaşadıklarını bilmeye hakkı var. Bunun bir adı var. Zaten 12-16 yaş grubundaki arkadaşlarımız genelde sosyal medyada yetişkinlere karşı veya kendi akranlarına karşı bu davranışı sürdürüyorlar. Sadece bunun adını bilmiyorlar. Ne olduğunu, uğrattıkları aslında süreci bilmiyorlar. O yüzden o gelişimlerinde çevreden, her şeyden aslında yararlanmaları ve farkında olmaları bence çok önemli.
Tam da bahsettiğiniz konu üzerine bir sorum vardı benim de. Hikayelerinizde akranlar arası zorbalıktan söz ediyorsunuz. Şu an bu zorbalık çocuklar tarafından o kadar güzelleştirilmiş durumda ki sosyal medyada ha ha ben zorbayım diye mutlu mutlu kendilerini ifade ediyorlar. Güzelleştirdiler bunu. Sizce bu durumun sebebi ne? Neden zorbalık bu kadar kötü bir şeyken bu kadar güzel bir şeye dönüştü?
Yıllar önce zorbalık üzerine Nohut Adamı karalarken aslında bu kadar kitaplarda dile getirilmediğini fark etmiştim. Şimdi evet, biraz maarif modelinin de etkisiyle, eğitimdeki değişikliklerle aslında zorbalığı daha sesli dile getiriyoruz. Ama çocuklar ne yazık ki bunu mağdur olan tarafı söylemiyorum, güç gösterisi olarak. Yani onların aslında içinde bir yerde bu ben zorbayım, zorba olmak istiyorum şeklinde ilerlemiyor. Güçlü olmaya çalışıyor. Başkaları ona dokunmasın diye ya da evde yaşadığı bir durumu aslında yansıtıyor. Bir aynalama olarak aslında bunu yapıyor başka tarafa. Yanlış anlıyor ve anlamlandırıyor. Bizim en büyük aslında altını çizmemiz gereken cümlelerden biri şu. Hepimiz hayır diyebilen çocuklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama hayır diyene saygılı çocuklar çok az. Yani daha geçen gün adada yürürken bir çocuk gördüm. Arkadaş grubu, belli akranlar. Bir kutuya koymaya çalıştılar onu. Çocuk hayır hayır diye bağırıyor ama diğerleri eğlenmeye devam ediyor. Evet, hayır diyebilen çocukları önemsiyoruz. Ama o çocuklar aynı şekilde hayır diyebiliyorken hayır diyene de saygı göstermek zorunda. Bunu da onlara öğretmemiz gerekiyor. Yani bir tarafı eksik yapıyoruz.
Tamamıyla ele almıyoruz konuyu. Bütün olarak ele almıyoruz.
Belki de hayır demeye, saygı göstermemeyi de bizden görüyorlar.
İkna oldum. Kesinlikle ikna oldum.
Gazetecilik kariyerinizle ilgili konuşmak istiyordum. Çocuk edebiyatına nasıl yöneldiniz? Açıkçası merak ediyorum.
Şöyle, ben bir gün bir elma ağacının altında oturuyordum. Kafama küç bir elma düştü ve yazmaya karar verdim. Hep böyle açıklarım ama bunun gerisinde şöyle bir durum var. Çocukluğumdan beri ne zaman bir defter görsem karalardım, yazardım. Şu cümleyi hiç duymadım ailemden. Anıl kalk kitap oku. Hep kitaplara karşı bir ilgim vardı zaten. Özellikle öğretmenlerimin teşvikiyle de. Pinokyo kitabını 2. sınıfta okudum ve aslında beni kitaplara çeken kitaptır diyebilirim. Yıllarca gazetecilik bölümünden sonra Kanal D'de, TV8'de, işte TRT1'le dış yapım olarak programlar yaptım. Akşam gazetesinde uzun yıllar bir köşem vardı. Çocuk kitapları önerileri üzerine yazdım. Bir yayın grubunda çalıştım uzun süre ve bir gün istifayla dedim ki, 4 kitabım vardı o sırada. Ben artık sahada olmak, çocuklarla bir araya gelmek ve umudu kadar umutsuzluğu da onlarla paylaşmak istiyorum dedim. Bir gün bir risk aldım ve sadece kendimi buna adayacağıma dair bir söz verdim. O günden beridir yaklaşık 8 yıldır Anadolu'da girmediğim yer kalmadı. Ne zaman bir çocukla bulsam, ne zaman bir okul etkinliği, fuarda çocuklarla bir araya gelsem inanılmaz yükseltiyorlar beni. Kendimi böyle prens gibi hissediyorum. Sonrasında bir boşluğa düşüyorum. O sessizliğe düşünce. İşte çocukların hayatımıza dokunma şekli bu. Yanımızdayken, varlarken iyi geliyorlar, iyi hissettiriyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Bir papatyanın taç yaprakları misali onları hayattan kopartmaya çabalıyoruz.
Evet, biz de çocuk edebiyatında bayrağı taşıdığınızı yakından takip ediyoruz. Çok beğeniyoruz. Son dediklerinizde de çok haklısınız. Umarım yarınlar böyle olmaz. Bir diğer soruma geçiyorum müsaadenizle.
Tabii ki, lütfen.
Çocukların dünyaları çok hızlı bir şekilde değişiyor. Sizce çocuklara yazmak, yetişkinlere yazmaktan daha mı zor?
Daha kolay olduğu söylenemez. Daha zor kısmına evet katılabilirim. Sonuçta hepimizin hayatı değişiyor. Ben de bugün hissettiğimde dün aynı kişi değildim, düne göre değildim. Yarın da belki değişecek pek çok düşüncem. Buna ayak uydurmak çok zor. Bunun en güzel noktası çocuk edebiyatını yakından takip etmeye devam etmek. Çocuklar için yazan, yazmaya çabalayan her arkadaşıma söylediğim ilk şey bu. Kendinizi edebiyattan soyutlayarak, hemen bir metin karalayarak, bir anne ya da baba oldum, ya çocuklarıma bir kitap bulamıyorum, kendim yazdım, yazacağım diyerek bu işe giremezsiniz. Önce karşınızdaki bireyi tanımanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapabiliriz? Daha önce yazılmış çok güzel metinler var. Resimli hikayeler var, ilk gençlik kitapları var, gençlik kitapları var. Bunlara aslında hakim olmaya çalışarak başlayabiliriz. Yani Çocuğun seviyesine düşmek deriz ya, çocuğun seviyesine yükselebildiğinizde hikaye başlıyor aslında. O seviyeye tırmanmak için çabalayarak ilerleyebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim.
Çok teşekkürler. Son olarak kitap fuarımıza istinaden sizden kitap tavsiyesi istesem.
Farklı yaş gruplarına söyleyebilirim. <clears throat> Özellikle Bir Konuşabilse, Uyur Gezer kitaptan. Çok çok güzel bir kitaptır. Yine zorbalık üzerine bir hikayesi var ve benim en sevdiğim kitaplardan olduğunu söyleyebilirim. Görünmez Uli, yine Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden. Yine madem konumuz akran zorbalığı, akran zorbalığı üzerine güzel bir hikayesi var. Onun dışında belki bir tık da resimli hikayelerden bir öneri yapabiliriz. Kırık Bir Fincan olabilir. Yine hem resimleriyle hem metniyle beni çok etkileyen kitaplardan biri. Son olarak da bir yetişkin kitabı önereyim isterim. Kemal Sayar'dan Yavaşla. Bence günümüz yetişkininin en çok ihtiyacı olan noktalardan birine değiniyor ve hepimizi bir araya getiriyor diyebilirim.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok kıymetli.
Teşekkürler. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.